Işık nedir? Sahiden ışık nedir hiç düşündünüz mü? İşte ampul yaktığımız zaman veya güneşe baktığımız zaman gözümüze gelen farklı farklı renk tonlarına sahip olan bir şey. Nedir bu ışık? Dokunabilir miyiz mesela? Tutabilir miyiz? Yakalayabilir miyiz? Albert Einstein, bilim insanlarını çılgına döndüren yayınladığı özel görelilik makalesinde ışık hızına yaklaştıkça zamanın da yavaşladığından bahsetmişti. Peki ama neden? Gelin sizinle bu sorunun cevabını vermeye çalışalım. Bu görsel tanıdık geldi mi? Evet, bu elektromanyetik spektrum. Yani bizim ışık dediğimiz şey. Görünür ışıkta dalga boyu 400 ila 700 nanometre aralığına denk gelen elektromanyetik dalgalardır. Ama sadece burası yok. Elektromanyetik spektrum o kadar geniştir ki bizim gözümüzle görebileceğimiz kısım bu kadar dar bir alana sıkışmıştır. Işık bildiğiniz üzere hem dalga hem parçacık özelliğine sahiptir. Kuantum teorisi bize bunu söyler. Buna ışığın ikili doğası deniyor. Einstein ışığın parçacık olduğu durum için foton kavramını kullanmıştı ve 1921 yılında da 1905 yılında yaptığı fotoelektrik olay keşfinden dolayı Nobel Fizik Ödülünü kazanmıştı. Fotoelektrik olay bize ışığın metallere vurduğunda metal atomunun elektronlarını kopardığını, bu elektronları hızlandırdığını ve bir elektrik akımı oluşturabildiğini söyler. İşte gördüğümüz zaman gözümüzde olan şey de tam olarak budur. Görünür dalga boylarına sahip elektromanyetik dalgalar gözümüze ulaştığı zaman retinadan geçer ve gözdeki bu dalga boyları için bekleyen koni reseptörleri üzerindeki elektronları uyarır ve bir elektrik sinyali oluşturur. Bu sinyal nöronlar vasıtasıyla beyne iletilip değerlendirildiğinde biz de görmüş oluruz. Radyo dalgalarını veya X ışınlarını göremememizin sebebi gözde bu dalga boylarındaki ışıklara duyarlı reseptörlerin bulunmamasından kaynaklıdır. Bundan dolayı bu dalgalar sinir hücrelerinde bir elektrik sinyali oluşturamaz ve beyne bu bilgi gidemez. Sinyal dediğimiz şey bilgi taşıyan paketçiklere denir. Bu bir elektrik sinyali olabilir, bir foton olabilir, bir ses sinyali de olabilir. Bilgi evrende maksimum ışık hızında iletilebilir. Bu hız asla aşılamaz. Einstein görelilik teorisinde yine bize bunu kanıtlamıştır. Evet, o meşhur denkleminde E eşittir mc kare. Bu denklem enerjinin kütle ve hıza bağlı olduğunu söyler. Yani kütlesi olan cisimler sırf bundan dolayı devasa potansiyel enerji değerlerine sahip. Enerjinin kaynağı bizzat maddenin kendisindeydi. Atomun çekirdeğini parçalanmadan bir arada tutan, atomu böyle kararlı bir halde tutan bir kuvvet vardı. Güçlü nükleer kuvvet. Bu kuvvet atomun içerisinde devasa enerjiler saklıyordu. Atomu parçaladığınızda bu denli yıkımlar veren atom bombalarının nereden geldiğini de anladınız.
Bir maddenin hızını arttırdığınızda ilginç bir şekilde kütlesi de artıyordu. Bir maddeyi ışık hızına çıkarmaya çalıştığınız zaman ise kütlesi sonsuzmuş gibi davranıyordu. Ve bu yüzden de hiçbir kütleli cisim bırakın geçmeyi ışık hızına ulaşamıyor bile. Kütlesiz cisimler ise ışık hızında hareket etmek zorundadır. Zaten bundan dolayı kütlesizdir. Peki hızımız arttıkça zaman bizim için neden yavaşlıyor? Einstein görelilik teorisini bulmasını iki kişiye borçluydu. Birinci kişi klasik mekaniğin babası olarak bilinen Newton, ikinci kişi ise elektromanyetizmanın babası olarak bilinen Maxwell. Newton doğa yasalarının tüm eylemsiz referans sistemleri için değişmez olduğunu söylemişti. Örneğin elma tüm eylemsiz referans sistemleri için aynı kurallarla düşer veya bir cisim uzayın hangi noktasında olursa olsun aynı mekanizmayla durur veya hareket eder. Uzayın neresinde olursanız olun F eşittir ma ile harekete geçer, hızlanır veya durursunuz. Maxwell ise evrenin manyetik ve elektrik geçirgenliğine bağlı olarak belli bir hızda hareket eden bir dalga denklemi bulmuştu. Bunlar elektromanyetik dalgalardı ve ışık hızında hareket ediyorlardı. Einstein bu konuya çok kafa yormuştu. Maxwell'in elektromanyetik teorisini hayranlıkla okumuş ve hatta o olmasaydı olamayacağını söylüyordu. Maxwell ve elektromanyetizmayı içeren bir videoda çekeriz. Kaçırmamak için abone olup kanal bildirimini açmayı unutmayın. Maxwell'in elektromanyetizması da bir doğa yasasıydı. Yani elektromanyetik dalga evrenin neresinde olursa olsun bulunduğu konumun manyetik ve elektrik geçirgenliğinin karekök içinde birbirine çarpımının çarpmaya göre tersi hızıyla hareket etmek zorundaydı. Matematik bunu gösteriyordu ki Maxwell doğru çıkmış, Hertz bunu fiziksel olarak ispatlamıştı. Radyo dalgalarını keşfetmişti. Şu hani uzaktan haberleştiğimiz, telefonla birbirimizi ararken farklı kıtalarda yaşayan insanların dahi sinyallerini birbirine ileten dalga. Neyse, elektromanyetizma da aynı kütle çekimi gibi bir doğa yasasıydı. Ve tüm eylemsiz referans sistemleri için aynı çalışırdı. Bu arada eylemsiz referans sistemi dediğimiz şey ivmelenmeyen sistemlerdir. Yani duran veya sabit hızla hareketine devam eden sistemlerdir. Einstein iki şey biliyordu. Bir, ışığın o Maxwell'in dalga denklemlerinde gösterdiği sabit 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye olan hızla gitmek zorunda olduğu. Bunun aynı Newton yasaları gibi bir doğa yasası olduğu. 2. Doğa yasalarının tüm eylemsiz referans sistemleri için aynı çalıştığı. Bu iki bilgiyle birlikte çok sağlam bir düşünce deneyi yaptı. Trende giderken aynaya bir fener tutsam ne olur dedi. Bunun cevabını verdiği zamansa dünyayı ve o güne kadar bildiklerimizi kökünden değiştirecekti. Hızın bağlı olduğunu biliyoruz. Sonuçta her şey hareket ediyor. Durgun bir referans sistemi yok. O zaman neye göre hız? Tamamen göreceli değil mi? Şimdi düşünce deneyine tekrar dönelim. Hareketli bir trende bir el fenerini yakıp aynaya doğru tutarsak ne olur?
Fenerden çıkan fotonlar aynaya çarpıp geri yansır değil mi? Evet, aynen böyle olur. Ama aynaya ulaşan fotonların hızı sadece bizim feneri aynaya tuttuğumuz güzergahta değildir. Aynı zamanda tren de hareket halindedir. Dışarıdan trene bakan birisi fotonların bir zikzak çizerek hareket ettiğini görür. Tren içerisindeki kişi için böyle değildir. Çünkü kendisi de trende olduğu için trenle aynı hızla hareket etmektedir. Şimdi Newton'un ortaya attığı ve Einstein'ın teorisiyle birlikte böyle bir şeyin olamayacağını gördüğümüz eş zamanlılık kavramını düşünelim. Trendeki kişinin feneri yaktığı anda hem dışarıdaki gözlemci için hem de trendeki gözlemci için ayrı ayrı kronometreyi başlatalım. Ve fenerden çıkıp aynadan yansıyan foton tekrar fenere ulaştığı an kronometreyi her iki kişi için de durduralım. Kronometreyi aynı anda başlattığımızı ve iki kişi için de aynı eylemin bitişinde kronometreyi durdurduğumuzu biliyoruz. Yani bu iki kişinin kronometreleri eş zamanlı olarak başlatıldı ve durduruldu. Şimdi saatleri kontrol edelim. Aynı olmasını bekleriz değil mi? Hayır, aynı değildir. Tren içerisinde hareket eden gözlemcinin dışarıdaki gözlemciye göre kronometresi daha geride olacaktır. Kronometreyi başlatıp durdurmaları eş zamanlı olmasına rağmen. Peki bu nasıl oluyor? Bunun tek bir açıklaması vardı. Işık hızı tüm eylemsiz referans sistemleri için sabitse, yani ivmelenmeyen bu iki referans sistemi içerisindeki gözlemcilerin ikisi de ışığın hızını aynı ölçmek zorundaysa burada bir sıkıntı var. Eş zamanlı gerçekleşen iki olay var. Fakat ışık yerde bulunan gözlemciye göre daha fazla yol aldı. Çünkü bir de trenin hızı eklendi. Yani ışık aynı zaman diliminde trende bulunan kişiye kıyasla yerde bulunan kişi için daha fazla yol kat etti. Bu demek oluyor ki yerde bulunan gözlemci için ışık daha hızlı hareket etti. Doğru mu? Hani tüm eylemsiz referans sistemleri için fizik yasaları hep aynı kalırdı, değişmezdi? Hani ışık hızı da bir fizik yasasıydı ve tüm eylemsiz referans sistemleri ışığın hızını aynı ölçerdi? Sorun Maxwell'in elektromanyetik yasalarında mıydı acaba? Hayır, sorun Maxwell'in elektromanyetik teorisinde değildi. Sorun bizim yanlış bakış açımızdaydı. Aslında ışığın hızı değişmiyordu. Her iki gözlemci için de aynı kalacaktı. Ama ışık durgun gözlemci için aynı sürede daha çok yol kat etmemiş miydi? Evet doğru, daha çok yol kat etmişti ama bir eksik var. Aynı sürede kat etmedi ve yol eşittir hız çarpı zaman formülüne göre alınan yol geçen zaman ile hızın çarpımına eşitti. Işığın hızı değişmediyse ve durgun gözlemci için ışık daha fazla yol aldıysa burada tek bir eksik var. Denklemi tutması için daha fazla zaman geçmesi gerekir. Evet doğru, durgun gözlemci için trende hareket eden gözlemciye göre daha fazla zaman geçmiş olur. Veya şöyle söyleyelim, hareketli gözlemci için durgun gözlemciye kıyasla daha az zaman geçmiştir. Bunu çok basit bir şekilde Einstein şöyle genelledi. Hız arttıkça zaman yavaşlar. İşte bu düşünce deneyi ve Einstein'ın bu düşünce deneyine verdiği cevaplar bilim dünyasını kökünden sarsacak ve onu bir anda dünyanın en ünlü bilim insanı yapacaktı.
Çok doğal değil mi sizce de? Bu kadar şeyi nasıl düşündün gerçekten? Bu kadar şeyi nasıl düşündün Einstein? Einstein'ın bu düşünce deneyine verdiği cevaplar özel görelilik teorisinin temellerini oluşturuyordu. Yani ivmelenmeyen, sabit hızla hareket eden sistemlerin göreli zamanını açıklıyordu. Eylemli referans sistemleri için, yani ivmelenen sistemler için göreli bir zaman düşünmek çok ama çok daha zordu. Einstein kafaya koymuştu ama genel görelilik ve kütle çekimi üzerine büyük soruların cevaplarını vermek için çoktan çalışmaya başlamıştı. Ama bu yolculuk öncekinden çok ama çok daha zor olacaktı. Hatta kuantum fiziğinin babası, kuantumu başlatan adam Max Planck bir gün Einstein'a şöyle demişti. Kütle çekimi üzerine çalışma, asla başarılı olamayacaksın. Olsan bile kimse sana inanmayacak. Bir sonraki videomuz da bu olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.